Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube çekeceğiz. Brawl, gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bak size ana şey yapacağım arkadaşlar. Do, ri, do, re, so. <laughs> Evet arkadaşlar. Az arkadaşlar şu anda benim eğer şu star hediyesinden Leon çıkarsa arkadaşlar çok isterim. Hadi bir Leon'la bir maç atalım arkadaşlar. Ay, hesaplaşma geldi arkadaşlar. Hesaplaşma. Evet. Leon'la işinizi bitiririz. Bir bot, iki bot. Bot. Ya biliyoruz oyun. Senden daha biliyoruz kardeş. Bizi mi yeneceksiniz oğlum siz? Hop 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 hoppa. Aha, öldü öldü. <gasps> Görünmez o. Merhaba kardeşim. Hoş geldin. Ölüyordun sen beni mi öldüreceksin? Beni mi öldüreceksin? Sen beni mi öldüreceksin oğlum? Gel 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 gel. Hadi vur bana, vurun bana. Hop. <gasps> Görünmez oğlum. Hoppa. Şimdi görebilirsiniz, görün lan. Bak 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 bak. Hoppa vurdum ya. Şimdi görünmez olursam görebiliyor musun sen beni? Yoksa göremiyor musun? Oh. Lan sen ne duruyorsun lan burada? Ben kaçtım. Lan lan lan. Hoppa. Sen beni öldürürsen sana 1900 TL vereceğim oğlum. Beni öldürürsen sana bir sürü para vereceğim. Lan vurmuyor. Hoppa kaçtım. Ha. 1900 TL vereceğim arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Vereyim mi arkadaşlar? Bak izleyin. Ona şimdi 1900 TL vereceğim. Lan al sana lan 1905. Dur vereceğim vereceğim. Hayır inleme inleme koş. Koş. Koş geber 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 ya. Olamaz. Olamaz. Vursanıza gerizekalılar ya.
Vermiyorum lan para bana. Sinirlerim bozuldu. Arkadaşlar bunu açalım. Aa, şunu merak ettim lan. Bunu merak ettim. Bunu oynayacağım. Bunu açalım. Şimdi karakteri canı fazla olan bir karakter alacağım arkadaşlar. Daryl güzel oynuyor. Ben Daryl alacağım. Hadi ben kaçtım. Kasa açtım kasa. Kesin bak arkadaşlar. Kesin bot ben olacağım ya büyük. Ya biliyoruz aga ya. Allah'ım ya. Bildiğim için biliyorum yani. Bildiğim için biliyorum. Samiye. Oo, öldürdüm öldürdüm. Bana asla hiç kimse vuramaz. Yavaş yavaş canım da azalmıyor. Hiç kimse vuramaz lan oğlum bana. Aa, geleni burada ben öldürürüm ki. <gasps> Lan doğru. Ya bırakın lan. Yürü artık başladım şimdi. Şimdi başladım işte. Kaç kaç kaç. Hemen gittim. Ya yürü git ya. Oğlum yenileceğim. %100 yenileceğim. Ben hiç iyi oynayamam. Niye ben boss oluyorum lan? Boss olmuyorum. Hiç vurmuyorum, fark ediyor musun? Biraz avans verdim. İşim bitti. Aa, öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Çok az canım kaldı. Çok az canım kaldı. Oğlum gebereceğim lan. Çok az canım kaldı. Hadi ben kaçtım. Ya oğlum. Oha arkadaşlar, görüyor musun? Ne kadar vuruyorlar. Ha? Ya vurma vurma ne olur. Videodayken beni yenmeyin ya. Ya üzülüyorum bak, videodayken beni yenmeyin. Ama Bali çok uzak oradan. Ben şuradan bayağıdan sıyrılırım. Hop şöyle geçerim şuradan. Hop böyle. Öleceğim. Hadi şu anda Bali gelmezse sıkıntı yok. Ben burada biraz dururum. Şimdi Bali geldi. İşte sıkıntı var. Hepsini öldüreceğim ben şimdi. Vurmaya çalışıyorum şu anda. Onların canları az bırakıyorum ki. Kaç! 31 saniye! Lan hayır. Yenilemem, yenilemem, yenilemem. Yürü git, defol, defol, defol. Yenilemem, yenilemem. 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 Oh, oh, oh. Oh my god, oh my god, oh my god. Sıkıştım. Aa, bin canım, bin canım kaldı, bin canım kaldı. Oh, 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 oh. Yes! Kupa falan da gelmiyor ama herhalde. Aynen. Aa, ama görevler doluyor. Oh, görev de ne işe yarayacaksa. Ben aynı karakterle tekrar oynayacağım. Kesin bu. <gasps> Lan lan çık çık. Ha tamam, gir gir. <laughs> Hadi şimdi kesin boss ben olmayacağım. Adım kadar eminim. Bir de oluyormuşum.
Ha, oldu. Şimdi rahatladım işte. Şimdi rahatladım işte. Alanı yani. İsmi de Leon. Oğlum Leon'sa niye Leon karakterin yok kardeş? Önce karakteri çıkart sonra adını koyarsın oğlum. Vur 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 vur.